Ne haydi?
Dede ne gidiyorsun dede? Tut.
Taşlar toplayayım.
Sana tut kalmış bana.
Taşlar toplayıp ayaklar değmesin ama.
Bana var bak bak bak.
Bu kavağı da budadım, bu da 5-6 kavağım.
Sabahtan budamış gibi kalktı.
Bunu iyi etmişsin ya.
Ya bu ilaydı ki her palı kendinden kalın idi.
He.
Ama gezilme bacadan de yine şakanın ucuna baltayı bağladım. Uzaktan kesiyorum.
Kızıyla almayın ama.
Açal
Dibinde kabalak vardı.
Yeşil yeşil yapraklar dibinde kabalak var.
Tamam, biraz zaman bunlar bitti.
Aa bak senin fidana. Baba senin fidanına bak. Sağlık kırıldı da. Yarı da hava verdi değil mi?
Oğlum kırılacak hep.
Ha? Hemen oğlum.
Oğlum yazık değil mi çocuğum? Niye böyle yapıyorsunuz ya?
Ne yeri ulan?
Baba bu fındığı kıracaklar da.
Yok yok. O yukarı sabahtan biraz belledim de yoruldum ha.
Nereye belledim oğlum?
O yukarı baştan geldi.
Şimdi açılması lazım.
Bunun kafasına bir yerden naylonu sarmışlar.
Açılır baba yine.
Bunu naylonu
Al onu.
Açılır bakın burada.
sarmışsın ha baba, boğmuş bunu.
Burada sarmayacaksın. Açılır açılır yine açılır.
Açılır canım, açılır.
Şey için sarmışsın ya. O boğmuş.
Bırak onu.
Kes artık, kes.
Bana bir bıçak.
İnşallah sen Mirzalak.
15 senedir bıçak.
15 sene, bu kaç tane fidanı götürdü. Öteki bıçağım var yine, taze bıçağı aldım da.
Baba, babaannem buna diyor ki orospu bıçağı. <laughs> Bana baba, sana.
Şimdi.
Yok yok ama canım.
Ben burada çık ki anne. Ha?
Görmüştüm daha bak nasıl bir ayağa geldi sana.
Bunlar degenektir kimi?
Yok.
Hı?
Yok canım.
Ne yere var?
Ne oluyor lan?
Öyle mi?
Koş koş.
Ha bu fidanı var.
Ha bu torto var mıydı müdür?
Armut kapıyı var var yine.
Var.
Abla.
Ağaçları var.
He.
Ulan bunu kaça aldın?
Abi
Al.
Hazır bu yılda ne şey elması yok ya. Ödenecek ki gelen sene de o bu iki ersin adamlar elmeyecek.
Osman gülme bak.
dur hele ağzını öyle dur bir.
Tepeler tutacak Allah'ın var.
Gel.
Ağzını
Ağzını elinden çıkart da buraya bak. Hani ağzın kirini alacağım da ağzını. Heh. Aferin hani öyle dur ha. Hala buna bak.
Bir yana bakın hele. Hele buraya gelin le gelin. Ha, gelin hele hele.
Alır değil mi?
Kapağını açın ha.
Sözlerime hak. Bunlar ne
Tamam.
Tamam.
demektir biz bunları biliyoruz.
Bak abi şimdi
Ama sen böyle az bir şey
Yok, yok.
alıyor yani sen.
zararın olsa.
Bakın neden
Anladın mı?
Hı hı.
söylüyorsun? Şu oğlanlar geldi kimse kınamıyor. Kendi oğluna değil.
He.
Var.
Yakına getirtir.
Şimdi bak dışarıdan 500 verseler vallahi vermem.
Uzağa getirtir.
Baba şimdi tamam bir de
Vermem.
Çık çık.
şu var işin içinde baba. Şimdi, sen az bir şey zararın olmuş olsa biz seni onun yanında küçük düşürtmez.
Yani zarar.
Anlatabildim mi? Azıcık bir zararın olmuş olsa sana çok büyük zarar olur. Sana zararı bizim zararımız baba.
Ama pis alırsa daha çok.
Baba he he. 200 bin lira acilen bir yere vereceksin ya. Her gelmesin. 50 bin versin, 100 bin versin, oğlum versin ya.
Sana
Toptan vermesin de ne
Yani biz aldılar.
Turgay, Turgay tamam bak diyor Turgay orada.
olacak? Ya
İçeriye satmıyorsun oğlanlara.
tamam bak. Aha.
Turgay orada gel hadi Turgay orada gidelim.
Küsmek yok, darılmak yok baba.
vallahi yani işin doğrusu bu.
<laughs> Nerede bugün şimdi param olsaydı vallahi verirdim 200 bin.
50 senden kaporta aldım diyorum 50 bin
Ha.
Yavuz'a bunu.
lirayı. 50 bin lirayı diyor kaporta aldım senden şimdi götür ona veririm.
Ha.
Yalnız da sana kalır diyorum.
Tabii tabii. Karışma. Bunları götür, kime istiyorsan al.
Tamam baba.
E Turgay abi dur.
Aa, o kadar ya. 200 bin oğlum nasıl? Vermediler dersin ona.
Baba 200 bin de dedim. Ver. Az bir dakika getir baba. Getir baba baba.
Vermiyorsun baba.
Baba bir dakika baba.
50, 50, 50, 50, 50 bin lira.
Baba. O kocanın 200 bin lirası. Benim 50 bin lira. O kocanın 200 bin lirasından neydi sana?
Canı sağ olsun.
<laughs> Ben senin oğlunum.
Canı
<laughs> Ya elbette ya Allah Allah.
öyle öyle amca. O kadar şey de. Canı
Tamam.
Vereceğim sana,
canı.
Ya
Bu senin
vereceğim de.
illa ki vereceğim ya.
oğlundur oğlum. Bu da benim babamdır baba da.
Ne demek ya? Kaç?
Bak ben yani bu parayı sana harçlık vereceğim. Bunlar da al.
Baba 30 bin kalır. Ya.
Çeker misin? Gelir misin?
Bir tane sana demez.
Sana
Sen bakma delikten olmuş.
Tüladanım yakına getirin.
zaten biz de buna para verdik.
Baba zaten ama bilmiyorum şuradan kereste öyle öyle.